Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir video çekiyorum. Normal olduğum ortamda değilim, farklı bir yerdeyim. Birazcık da hızlı bir video olacak aslında. Çünkü biliyorsunuz gündem çok hareketli ve de konuşmamız gereken de bazı şeyler var. Biliyorsunuz ben gündemden konuları çekip birazcık daha sosyolojik metotlar üzerinden ilerlemeyi seviyorum. Bunları böyle anlatmayı seviyorum. Bugünlerde konuştuğumuz çok önemli şeylerden biri diploma krizi biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının geçerli olup olmadığı ve gençler sokaklarda, çoğu üniversite öğrencisi. Bu videomun başlığını da diplomalarımız neden asla sadece birer diploma değildir olarak koydum. Bunu şuna bağlayacağım. Adalet mülkün temelidir'e bağlayacağım. Diplomalarımızdan yola çıkarak. Şimdi şöyle bir hikayeyle başlayacağım. Hikaye değil aslında, benim hayatımdan bir kesit. 2005 yılında ben ODTÜ'den mezun oldum. Mezuniyet töreninde bana bir diploma verildi. Bayağı işte böyle ciltli bir zarf diyelim, içerisinde şık bir güzel bir diploma. Şimdi o bir kağıt parçası değil aslında. Yani o bir kağıt parçası, yani o anda elimize merhaba teşekkür ederiz falan. Benim 5 yıllık bir emeğimin, hatta aslında bütün eğitim yıllarımın emeğinin bir sonucu o. Ben çalıştım, üniversiteyi kazandım. Devlet lisesinden çıktım, devlet üniversitesini kazandım. 5 yıl boyunca yurtta kaldım. ODTÜ'yü bitirdim. Ve de dediler ki tamam, bu senin başarın. Ve sen bu 5 yıl içerisinde bunları, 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 bunları öğrendin. Sosyoloji derslerine katıldın, iyi notlar aldın, geçer notlar aldın, yabancı dil öğrendin. Şunları şunları yaptın ve buna hak kazandın. O diploma aslında bir gösterge değil. O diploma bir mülk. Benim mülküm artık o diploma. Mülk sadece araba, ev, arsa falan değil. Bir sürü şey bizim mülkümüz aslında. Bizim bir şekilde hak ederek üzerimizde olan ve o mülkten fayda sağlayabileceğimiz şeyler bizim mülkümüz. Dediğim gibi o diploma da benim mülkümdü. Ne oldu? İşte kayıtlarda gözüküyor. Evde duruyor diploma vesaire. Ve ben o mülkü kullanarak, çünkü o mülk benim 5 yıl boyunca verdiğim emeği simgeliyor ve de bir geçerliliği var. İşte diyor ki okul, tamam al sana mühür. Bu kız bunu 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 yaptı. Ve ben ne yaptım? O mülküm sayesinde iş buldum. Gittim iş görüşmelerine. Dedim ki bakın ben bu okuldan mezunum. Yabancı dil seviyem bu. Şunları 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 biliyorum. Şuradan tecrübelerim var. Ve o diploma sayesinde bunları kanıtlayabildim. Aslında onun kullanılabilirliği bu, kanıtlayabildim yani. Kanıtladığım için o işlere girebildim ve o işlere girebildiğim için de kendi paramı kazandım. Kiramı ödeyebildim. Kendi bazı hedeflerimi gerçekleştirebildim. Kendi istediğim bazı şeyleri alabildim. Bunları ödeyebildim. Gezilere çıkabildim vesaire. Bir sürü bir sürü şey sayabiliriz. Ve ne oldu biliyor musunuz? O mülküm sayesinde, o diplomam sayesinde ben annemin ve babamın erişemediği bazı kaynaklara erişebildim. Onlardan daha çok yer gezdim. Onlardan daha çok farklı şeyler gördüm. Farklı kültürler tanıdım. Farklı yerlere gittim diyelim. Daha genç yaşımda araba aldım. Bu arada ben 82'liyim. O jenerasyonu düşünün. Ne oldu? Ben sınıf atladım aslında. Ben elimde tuttuğum Mülküm sayesinde bir sınıf atladım. Yani sosyal olarak geçişkenliği sağladım. Sosyal olarak mobil oldum. Ben artık onların kazandığı şeylerden daha fazla şey kazanabilmeye başladım. Ve bunun tek sebebi sahip olduğum diplomam, sahip olduğum o mülk. Bu videonun ana konularından bir tanesi bu aslında. Adalet mülkün temelidir diye başlamıştık. Şimdi mülkiyetin önemi şu. İşte senin orada arsan var, senin orada araban var, evin var falan. Yani ne kadar paran olduğu değil. Çünkü mülkiyet sadece para değil. Mülkiyet sadece elinizde tutabildiğiniz şeyler değil. Mülkiyetin önemi şu. Mülkiyet sizin sosyal olarak sınıf değiştirebilmenizi ve güce daha yakın olmanızı sağlar. Bundan önceki videomda gücü anlatmıştım. Güç bir toplumda nelere sebep olur, nelere erişim sağlarsınız, neden önemlidir? Mülkiyet sizin sınıf atlamanızı, sınıf değiştirmenizi sağlar. Bu o kadar önemli bir şey ki. Yani bugün şimdi bu işte üniversite öğrencileri sokağa çıkıyor. Diploma üzerinden gidelim. O diploma onların ailelerinden daha iyi şartlara sahip olmalarını sağlayacak. Belki annesi babası düz bir memur. O belki kaptan olacak. O pilot olacak. Doktor olacak. Avukat olacak. Mülkiyet sayesinde sınıf değiştirebilecek. Ve de bir avukat olduğu zaman güce erişimi daha kolay olacak. Bu güç mesleki olarak kullanabileceği bir güç olabilir. Avukatlık mesleği sayesinde daha çok para kazanabilir ailesinden ve öyle bir güce sahip olabilir. O güce yaklaşabilir. Ya da mesleği sayesinde network kuracak, baroya girecek, kendine bir sosyal çevre edinecek ve yine o anlamda sosyal güce ailesinden daha fazla sahip olacak. Diploma sadece bir kağıt değil. Diploma sadece al bakalım okul çat sana bir tane damga bastım da sen artık busun değil. Diploma bir mülk ve bu mülk bizim sosyal olarak sınıf değiştirebilmemizi sağlıyor. Aileniz işçi ise sizin onlardan bir sınıf öteye gitmenizi sağlıyor. Sizin aileniz ilkokul mezunuysa sizin artık üniversite mezunu olmanızı sağlıyor. Toplumda daha yüksek bir sınıfa dahil olabilmenizi sağlıyor. Sınıf yükseltmek kötü bir şey değil. Sınıf yükseltmekte illa şey düşünmeyin. Hani işte zenginler kötüdür. İşte şişman şişman adamlar da onlar sürekli para, sermayedar para. Hayır, biz sermayedar değiliz yani. Biz maaşı çalışanız, beyaz yakalıyız, memuruz ya da işte kendi işletmelerimiz var. Onu geçindirmeye, döndürmeye çalışıyoruz. Küçük işletme sahibiyiz belki. Esnafız olabilir. İlla böyle bir kapitalist, bir sermayedar gibi düşünmeyin. Sınıf yükseltmek iyi bir şeydir. Çünkü mesela çocuklarınızı iyi okullara göndermek istiyorsunuz. Yabancı dil öğrensin istiyorsunuz. Niye? Sınıf atlasın diye. Siz yabancı dil bilmiyorsunuz ama diyorsunuz ki koleje gitsin. Online'da bazı İngilizce uygulamalar yapsın. Bir dil öğrensin. Daha iyi, daha yüksek bir sınıfa dahil olsun. Aslında onun arkasında o yatıyor. Mesela doktor olacak çocuğunuz. İngilizce bilen bir doktor olsun. Almanca bilen bir doktor olsun ki önündeki imkanlar artsın. O da kendi sınıfını yükseltsin. O da istiyorsa gitsin başka bir ülkede çalışsın. O da istiyorsa daha çok literatür okusun. Doçent değil de profesör olsun. Çünkü bir sonraki neslinizin sınıf atlaması İyi bir şeydir. Bizi, ailemizi, içinde bulunduğumuz toplumu her zaman ileri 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 götürür. Şimdi bu videoya böyle bir başlangıç yaptıktan sonra şöyle bir yere geçeceğim ben. Adalet mülkün temelidir dedik. Şimdi çok basitçe 3 çeşit mülk var. Bunlardan bir tanesi ekonomik mülkiyet, ikincisi sosyal mülkiyet, üçüncüsü de kültürel mülkiyet. Ekonomik mülkiyet sahip olduğumuz evimiz, paramız, işlerimiz, arsamız, arazimiz. Eğer adalet yoksa bir ülkede bu mülkiyetiniz tehlikeye girebilir. Güç sahipleri, bu devlet olabilir, sermayedarlar olabilir, yönetici elitler olabilir. Bir gün gelir şunu, alırım ha senin elinden onu ben, el koyarım oraya der ve iki şey olur. Birincisi, artık siz oraya bir yatırım yapmazsınız. Mesela arsanız varsa ev yapmazsınız. Bir evden mahrum olursunuz. Bir mülkiyetten mahrum olursunuz. Bunun ötesinde de üstünüzde bir baskı oluşturulmuş olur. Yani sizin mülkiyet haklarınız sizin elinizden alarak onlar tam tersine sizin üzerinizde bir baskı unsuru olmaya başlar. Ve de vatandaşların meşru bir güce erişmesi engellenir. Dediğim gibi arsanız var ve siz oraya bir ev yapacaksınız ama yönetici elitler dediğim bazı kurumlar, devlet aygıtları vesaire geliyor, diyor ki işte alırım, aldım ben arsanı, işte onun parası neyse azıcık bir şey verdim, tamam. Ne oldu? Siz ev sahibi değildi belki aileniz. Siz ev sahibi olacaktınız. Kendi ailenizi bir jenerasyonda bir adım ileriye götürecektiniz. O sosyal değişime sebep olacaktınız. Belki sizin çocuklarınız da o ev üzerinden, o evi satarak kendi konumlarını bir adım ileriye götüreceklerdi. Mülkiyet üzerinden bakın bütün bunlar. Ama bu baskı aygıtı haline geldi ve hepsi bir jenerasyonda bitti. Daha ileri, daha ileri gidemedi. Gidemediniz. Ekonomik mülkiyet. Ne diyor güç sahibi? Alırım elinden ha diyor. Eğer adalet yoksa. Niye? Çünkü adalet mülkün temelidir. İkincisi sosyal mülkiyet. Bu da çok önemli. Sosyal mülkiyet şudur. Social capital diye geçiyor bu da. Network'ünüz, bağlantılarınız, ilişkileriniz ve güçlü gruplara olan erişiminiz. Bu bir meslek grubu olabilir, bir finans grubu olabilir, etnik bir grup bile olabilir bu. Bütün bu sosyal bağlantılarınız, sosyal networkleriniz sizin mülkiyetiniz aslında. Okul arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, yaşadığınız muhitteki insanlar. Mesela bir işe giriyorsunuz, iyi bir şirkette diyelim, iyi bir işe giriyorsunuz, çevreniz hemen değişir. Sizin artık iletişimde olduğunuz insanlar farklıdır. Ve de mesela en basitinden bir tatile gideceksinizdir. Artık o insanlardan akıl almaya başlarsınız. Nereye gideyim, ne yapayım vesaire diye. Ve de yaşamınız değişir. Siz eskiden işte X yere gidiyorken artık daha iyi şartlarda daha çok şey görüp daha çok şey öğrenebileceğiniz Y yerine gidebilirsiniz. Ailenizle daha iyi bir tatil geçirebilirsiniz en basitinden. Ya da okul arkadaşları. Okul arkadaşlarınız sayesinde daha iyi iş bulabilirsiniz. O sizin network'ünüzdür çünkü. Size referans olurlar. Gidersiniz bir iş yerine ve derler ki ya tamam işte Ayşe Ali'nin de okul arkadaşıymış. Onlar zaten şu okuldan mezun. Sosyal kapital bunlar hep. Elinde şey yok. Bu mal mülk değil. Sosyal kapital. O okuldan mezun zaten. O da onun iş arkadaşıymış. Torpilden bahsetmiyorum. Referanstan bahsediyorum. Zaten torpilden ziyade referans işler. Çünkü insanlar güvenilir insanlarla çalışmak ister. Güvendiği birinin referansı da onun için okeydir. Zaten o kişi dediğim gibi X okuldan mezun. Bak o onun sınıf arkadaşı. Onlar zaten X okuldan mezun ve sizin bağlantınız, sizin o sosyal varlığınız, sosyal mülkiyetiniz size bu fırsatları getirir. Bir önceki videomda ne diyorduk? Güç niye önemli? Çünkü güç fırsatları dağıtır birbirine. Eğer siz güce yaklaşırsanız fırsatlara siz de ulaşabilirsiniz artık. Ve bunun en önemli aygıtlarından birine sahip olduğunuz ekonomik mülkiyet, sosyal mülkiyet, birazdan anlatacağım kültürel mülkiyet. Bu gerçekten çok önemli. Eğer adalet yoksa siz o diplomayı alamadınız ya da diplomanız geçersiz sayıldı. Gündemde de var olan bir şey. Siz o işlere giremediniz. Okul arkadaşlarınızın geçerliliği, önemi, bağlantıları bir anda kayboldu. Hali hazırda güç sahibi olan yönetici elitler, devlet kurumları vesaire kendi hegemonyalarını devam ettirdiler. Çünkü sosyal bir değişim olmadı orada. Sosyal mobilite kalmadı. Onlar kendi kapalı grupları içinde devam ettiler. Sizi almadılar içeri, almazlar. Çünkü mülkiyetiniz yok. Diplomanız yok yani. Yani mülkiyet, demin dediğim gibi arsa arazi değil. Mülkiyet elinizden gitti ve de onlar dediler ki kusura bakma dediler. Ve mal, mülk, güç, fırsatlar, kaynaklar o kapalı grubun elinde kaldı. Yönetici elitin elinde kaldı. Sosyal mobilite bu yüzden çok önemli. Eğer sosyal mobilite, fırsat eşitliği bir ülkede olmazsa bir grubun elinde kalır her şey. Diğerleri de jenerasyonları değişse de, çocukları olsa da, aileler genişlese de aynı fakirlik, aynı kaynaklar, aynı yoksulluk, aynı kültürel içerik içinde kalmaya mahkum olurlar. Sosyal mobilite bu yüzden çok önemli. Üçüncüsü kültürel mülkiyet, eğitim, yabancı dil, kültürel bilgi mirası. Mesela sizin babanız askeriyede memur, tamam mı? Anneniz de çalışmıyor, ev hanımı. Sizi okuttular, devlet liselerine gönderdiler, sizi tıbba soktular. Siz 6 yıl sonra doktor oldunuz. Şimdi bir sosyal hiyerarşide zaten bir sınıf atladınız. Bu kültürel mülkiyet. Doktor oldunuz, iyi de bir doktor oldunuz, uzmanlığınızı aldınız ve çalışmaya başladınız. İyi bir uzmansınız diyelim. Gerçekten iyi bir doktor olarak iyi bir para kazanmaya başladınız. Ne oldu? Siz iyi bir para kazanmaya başladığınızda ev alabildiniz, çocuklarınızı koleje gönderebildiniz, çocuklarınızı tatile yurt dışına gönderebildiniz, onlarla gittiniz diyelim. Ve iki jenerasyonda anneniz var, siz varsınız, çocuğunuz var. İki jenerasyonda, hatta belki bir jenerasyonda düz bir memurdan ya da bir ev hanımı anneden sizin kızınız tatillerini yurt dışında yapabilen, İngilizce bilen bir çocuğa dönüştü. Ve bunu sadece bir diploma yaptı. Çünkü o mülkiyet işte. Kültürel mülkiyet, sizin eğitiminiz, sizin bildiğiniz yabancı dil. Bunları sizin mülkiyetiniz yaptı. O yüzden sınıfsal değişimi tetikleyebildiniz yani böyle bunu gerçekleştirebildiniz. Bu yüzden çok önemli. Bir diploma asla sadece bir diploma değildir. Dediğim gibi adalet olmazsa her zaman aynı elitler, aynı zenginler, aynı yöneticiler kaynaklara erişir ve size asla izin vermezler bu kaynaklara erişmenize ve bunları aralarında bölüşürler. Siz de hep aynı sosyal sınıfta kalırsınız. Mesela bu da sosyal mülkiyete bir örnek.
Çalışanlar için iş hukuku bir mülkiyettir. Eğer bu mülkiyet adaletle ortaya konmazsa ve bu mülkiyet işçilere verilmezse iş hukukundan mahrum kalırlar işçiler ve her zaman az ücretle çalışırlar. Patronları her zaman çok daha fazla kazanırlar ve hiçbir zaman sosyal mobilite olmaz. Mülkiyet neydi? Toplumdaki sosyal değişimi ve sosyal mobiliteyi garanti altına alan, sağlayan en önemli şeylerden biri. Mesela eğitim dedik. Eğer adalet olmazsa mülkiyet, yani adalet mülkün temelidir. Hep aynı çocuklar aynı okullara gider. O okullardan çıkan çocuklar hep belirli bir zümrenin çocuklarıdır ve de kaynakları onlar erişir. Onlar iyi üniversitelere gider, onlar burs alır, onlar yurt dışına gider, onlar sınıf atlar, onlar zenginliklerini zenginlik katar ve de sizin olduğunuz sınıf aynı şekilde kalır. Siz hiçbir şekilde başka bir yere gidemezsiniz. Şimdi bugünkü konulardan yola çıkarak bu diplomayı öne çıkarmak istedim. Çünkü diploma bir kağıt parçası değil. Benim kendi hayatımdan da anlattığım gibi ben diplomam sayesinde, o sahip olduğum mülk sayesinde sosyal sınıfımı değiştirebildim. Siz, sizin çocuklarınız da sosyal sınıflarını değiştirebileceklerse, değiştirmek istiyorsanız, değiştirmelerini istiyorsanız mülkiyet bunun en önemli şeyi ve mülkiyeti sadece adil bir düzen koruyabilir. Eğer adalet yoksa insanların eşit hakları yok, insanların sosyal mobilitesi yok, sınıflar hep aynı ve o sınıflar içerisinde hep aynı insanlar kalıyor. O yüzden bugünün konusunu adalet mülkün temelidir olarak seçtim. Diplomalarınıza sahip çıkın. Diploma asla bir kağıt parçası değil. Bu kadar olay bu yüzden çıkıyor diyorum ve bugünkü videomu kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.